Hadi yaz yaz, hadi yaz. Yaz yaz.
Hadi Defne yaz. Nasıl güzel yapıyor, ellere bak. Biraz un koy anneciğim, yapışmasın. Bak şimdi bak.
Değil mi kızım bu?
Bak. Anne çok güzel oluyor.
Koydum.
Tamam, ne yapıyorsun kızım sen şimdi, anlat bakayım.
Çörek.
Çörek kime yapıyorsun kızım?
Sebahattin demek.
Hayır dede.
Dede mi?
Ana. Dede mi yapıyorsun kızım? Başka kime yedireceksin o ekmeği?
Sebahattin.
Hmm.
Bana yedirmiyor mu?
Bana yedireceğim.
Aç aç, iyice büyüt bakayım kızım hadi.
Ne?
İyice ekmeğini büyüt.
Hadi yaz yaz. Ha, bana gel. Beğenmez ben çok onu yapıyorsun ya.
Ama yapıyorum.
Hamur yap hadi, yola yola. Yola yola.
İçine bak.
Hadi, hadi. Ha bir de o yana yapan kızım. Ha. Bak gördün mü diyor. Ha. Hadi bir daha yaz. Ha. Evet, evet. Ya uzat iyice.
Birazcık
Hı.